Öncelikle gidenler şartlar birlikte Standoff ikide kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, on tane kutu açacağız. Gördüğünüz gibi on tane kutum var. beş tane Fable, dört tane Furious, bir tane de Rival. Rival seviyeden geldi. Neyse. Ee, bugün kutu açacağız öyle. Standoff iki çok oynuyorum. Ve ben de bari kutu biriktireyim dedim ve on tane kutu biriktirdim. Skinlerim normalde fazlaydı ama bunlar kaldı tek. Neyse. Açılıma başlıyorum. Çok heyecanlıyım abi. Ne olur bugün bir tane bariden destansımız olsun. Epikimiz. Hadi bakalım. Epik çıkmak istiyorum. Çıkartmak. Hadi dur. Oo, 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 video başlangıcında. Başlangıcında. Bakalım kaç. Oo, zengin olduk hemencecik arkadaşlar. İkinciyi açıyoruz. Bundan kesin common çıktı. Aynen common çıktı aynen. Ya bu silah çıkmasın. Bari P doksan jungle çıksaydı anasını. Bunu hiç sevmiyorum. Lan nerede skinim? Şöyle şöyle yapayım. E gitmedi. Ne alaka? Neyse. Açalım. İkinciyi. Ha üçüncü. Yine şey çıktı. Bu güzel. Bunu severim ben. Ver bakayım bana. Şunu kullan bakayım. Şu ikisini satacağım çünkü gerek yok. Yani sevmiyorum. Açalım hemen. Bir tane de maç oynarız çünkü çok kısa olur. Hadi dur hadi hadi ya. Ucunda ya. Çok güzeldi o. Neyse. Fable. Aç bakayım. Onda dur. Aferin. Tekno. Güzel abi. Güzel abi. Çok güzel. Furious'lara başladık hemen. Açalım bakalım. Furious'ların şeyleri pahalı oluyor. Ya M kırk Pro çıksaydı ya. Of. Rival'ımı da açayım. Dur. Rival'ı sonra saklayayım. Ya uncommon çıkmasın. Hadi dur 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 adamsın. Shark çıksaydı keşke. Neyse bu da güzel. Bu da güzel bir skin. Şunu da açalım. A K R Spor çıksa var ya burada deliririz. Son şeyim. Açıyorum. Açtım ve dur dur dur. Oh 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 ya anan. Anan ya. Şundan da hadi ver bir şey. Asit. Karbon. Asit karbon ne ya? Aman. Abi çok da az şey çıktı ya. İşleniyor tabi. Güzel de sekiz.
Hmm, neyse. Şuradan marketten bir tane şey alalım. İyi, kaç tane lazım? İki tane skin alalım. Uncommon. En ucuza gel hacı. En ucuzu. Oha. A K Worm'umu satayım ben abi. yetmiş iki olmuş, sat. Dur. Nerede? Sat abi. yetmiş mi? yetmişe veririm. Al. yetmiş. Al bakayım. Hadi bakayım. İşte bu. Şimdi kar yapacağım. Kar time. Kar time. It's corona time. It's corona time ya. Din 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 din. Aldık. Bir tane aldık. yirmi bir ver. Ananın. Lan yirmi bir bekle. yirmi. yirmi. Ananın şeyi ama. Bunun fiyatı niye bu kadar arttı? Koyacağım ya, fiyatı arttı şeyin. Şöyle şöyle yapayım bir. Hı. Teknen çıkıyor. Ver bir yirmi üçlük. Hadi bakayım. Aldık. Aa, bir tane daha almam lazım değil mi? yirmi dörde ver. Şimdi kâr zamanı. İskorona. İşleyelim. Ya işle abi. Yalnız bu skin çok güzel ya, neyse. Hadi bakalım. Allah'ım ne çıkacak? Oo, çok güzel la. Ver. <laughs> Tamam. Cyber satacağım. Şimdi bunları da satacağım. Satıp şey alacağım. Bu Cyber'ı ve Beagle'ı satayım mı lan? Beagle. Beagle da satacağım. Sat bakayım Beagle'ı. Bugün çok güzel bir şey yapacağım. kırk bir yapayım. Alan alır abi. Al bakayım. Al bakayım. Aldı. Adamsın. Cyber'ı da satıyorum. Çünkü ben ee, Oto A W P oynamıyorum. M yüz on. Hiç oynamadığım bir silah. Hmm, öyle kötü bir silah bence. Ben bunu da bir kırka. Bir nokta kırk bire satalım.
Sadece taleplerim diyeyim mi? Hop ben çıktım. Hop yine aldılar. Oha. Çok fazla param oldu lan. Şu paterni satayım. Sat abi bunu. dokuz. sıfır nokta sıfır dokuz. Hadi bakayım. Sat. Satış. Ticaret abi, ticaret. Ticaretliyim ben. Ticaret yapıyorum, ticaret. yedi. yedi yapayım. Al bakayım. Al bakayım oğlum. Adamsın. Kesin e, oyunun ilk oyuncuları oyuna şimdi yeni başlayınca böyle e, skin di, e, nasıl diyeyim, envanter dizmek istiyor. O yüzden bunu yapıyor işte. Lan daha demin yedi. Vay gıcıklar var. Ben satınca tabi değere bindi anasını satayım. Hadi al. Alın lan. İlk önce şunu alacak. Al lan. Alın. Alın. Lan alın. Ananın şeyi. Altı mı oldu? Yürü git lan. <laughs> Neyse sat. Sıfır altı. Sat ana. Ya satsana kardeşim. sıfır nokta sıfır altı. Allah. Sadece taleplerim diyeyim mi? Tükendi. Tamam. Sadece taleplerim tükendi. Çok mantıklı ya. Anasını satayım. Video oğlum yedi dakika oldu, bir oyun oynayamadık. Neyse. Arkadaşlar video böyle olsun. Saat. Güzel. Şu M dört Tiger'ı da satıyorum. sıfır yirmi dokuz. Ya reklam ana. Reklamdan ses geliyor arkadaşlar. Reklamdan ses geliyor. Yok değişik bir ses oldu. Ben M kırk şeyimi alayım. A K. E şimdi M dört Pro'mu alacağım ben. Çünkü çok seviyorum M dördü. O yüzden M dördümü aldım. Neyse. Ben bıçağa para biriktireceğim. O yüzden çok bir şey satmak istemiyorum. Atı satın almak. Yani ne kaldı anasını satayım. üç golden vardı. üç golden'da ikisi gitti tabi. Haklısınız. Neyse. Bu videoda çok uzadı. Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ee, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Şöyle diyorum ki eğer bir dahaki kutu açılımı için sizden on like istiyorum. Ya da yirmi like. Yoksa direkt satacağım bunları. Ay, direkt kendim açacağım yani size göstermeyeceğim. on like gelirse tabi gösteririm. Yani yirmi like. Siz de izlersiniz. Ama dıttan şeyler çıktı. Bir tane şey çıktı. Ne oluyor anasını satayım ya. Neyse bay bay.